Eşiddâ alel küffâri, kafirlere şiddetli olan, müminlere merhametli. Kafire şiddetli. Bizim tersine şimdi. Mümine şiddetli, kafire merhametli. Sen görürsün kafirin kazığını sonra. O kafir muhabbetinin nihayetini sonra göreceksin sen. Yakın bir zamanda. Evet, sakın bu konuştuğumdan ters anlayıp da iş karıştırma. Yani döv, sövye, hakaret manasına değil ha. Bizim memleketimiz bir cennet gibidir. Bizim müminler misafirperverdir. Misafire izzet ve ikram, Allah'a izzet ve ikramdır. Hatta Resul-i Ekrem, men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyukrim dayfe. Allah ve kıyamet gününe inananlar misafirlerine hürmet etsinler, ikram etsinler diyor. Sakın ha turistlere falan böyle o manasından konuşmuyorum ben. Sen bak tarihleri bir çevir. Tarihler hepsi iyi yazmıyor, tarihlerin hepsi. Kabirlerimizi söktüler. Kemiklerimizi yaktılar. Camileri yerle bir ettiler. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenin ağızları kırdılar. 700 senedir bizim emrimizde bulunan topraklar desen ki Müslümanlar hiç yaşamamış gibi oldu. Bütün asarımızı kaldırdılar. Gidin görün bakın. Hala da senden intikam almak için çocuklarını yetiştiriyorlar. Sen unuttun ama zavallı. Daha dün İstiklal Muharebesi'nde şanlı ordumuz harbi kazanmadan düşman buralara gelmişti. İstanbul'un burnuna sokulmuştu. İçinizde belki var. Çınarcık yok mu içinizde belki vardır. Çınarcık altını camiye doldurdular. Caminin kapısını kapadılar, yaktılar. Hala yakın zamana kadar kazıkları vakti köylerin penezleri çıkıyordu yerde. Yanmış olan penezler. Çoluk çocuğu. İstiyorsan sulh-u selah, cenge hazır ol. Uyuma. Kendini bil. Kendini unutma. Nerede evet diyeceğini, nerede hayır diyeceğini bilmelisin. Bilmezsek adam sayılmayız sonra. Kıyafet adam sayılırız. Terzinin yaptığı adam, berberin yaptığı adam sayılırız sonra. Nerede evet diyeceğiz, nerede hayır diyeceğiz. Nerede dur diyeceğiz, nerede yürü diyeceğiz. Acaba anlatabildim mi müminler? Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Seveceğiz birbirimizi. Vahdet, birlik. Renk, mezhep falan aramayacaksın. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyen senin kardeşindir. Bitti. Ben söylemiyorum. Allah söylüyor. Nerede söylüyor? Sure-i Hucurat'ta. Kur'an'da söylüyor. Estağfirullah, innemel müminune ihvetun. Müminler kardeştirler. Mümin kime derler? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, lisanla ikrar, kalple tasdik eden mümindir. Müminler birbirinin kardeşidir. Birbirimizi sevmedikçe iman etmiş olmayız.
Peygamberlerin seyyidi olan Muhammed Mustafa ki bizim peygamberimizdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani seyyid-i Arab ve Acem'dir. Arap'ın ve Acem'in seyyididir. Acem, Arap'tan gayrı millete derler. Bildiğimiz İranlı'ya demezler yalnız. Arap'tan gayrı millete Acem tabir edilir. Peygamberimiz hem Arap'a hem sair kavimlere peygamber olarak bahsolmuş. Cemi nasa, kâfeten linnas. Bütün nasa peygamber bahsolmuş. Renk, ırk aramayacağız öyle şeyleri. Mezhep bile karışmayacağız öyle şeylere. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi mi senin kardeşindir. O bitti o kadar. Fazla konuşma. Armudun çöpü var, üzümün sapı var diye konuşturma. Kardeşin senin bitti. Hak hukuku teslim edecek. Sevmekte mana öpüşmek, sevişmek manasıyla yani. Ters anlama sözü. Hak hukuku teslim. Kimse kimsenin hakkına tecavüz yok. Adle muamele. Daima iyilik. Daima iyiliği tavsiye. Daima hakkı tavsiye. Kötülükten insanları men etmek. Tatlı sözle, güzel sözlerle. Vazifelerimiz bizim. Sevmek buna derler. Öteki sevgide birinciliği eşek alır. Senin anladığın sevgide. Senin anladığın sevgide, aşkta birinciliği eşek alır. Eşek birinci olur o işte.